İslam üzere şükrünü terk etmesi. İslam üzere şükrünü ne yapma? Terk etme. O da nasıl oluyor? Nasıl oluyor Cihat abi? Hı?
Namaz.
İşte az önce ne dedik? Her şey bir bedel ister, bir değil mi? Delil ister yani. Sen şimdi Allah'ın vermiş olduğu İslam üzere iman şükrünü yaşamakla ne yapacaksın? He? Şükrünü eda edeceksin. Yoksa yaşamadığın bir dinin şükrünü nasıl ifade edeceksin? Namaz yok. Veya da namaz var da 5 vakit namazı camide yok. Veya da hadi elinden geldiği kadar ona riayet etmiyorsun. O da var. Elin ama dikkat ettin, özen gösterdin, değil mi? Hasbelbeşer bazen ne yaptın? Kaçırdın, olur mu? Olur. Ama işte oradaki dikkatini, değil mi? O da sana bağlı. Evet, İslam üzere şükrü ne yapmak? Terk etmek, kişinin ölüm anında imanın söküp ne yapmasını, gitmesine sebep olur. İkincisi ise İslam'ın senden gitmesinden korkmamak. Zannediyorsun ki ben bu şekilde ne yapacağım? Böyle imanlı yaşıyorum, imanlı ne yapacağım? Öleceğini ne yapıyor herkes? Biz de içinde dahiliz. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sırruhu vefat etti. Zuhuratta göründü. Dediler ki Cüneyd-i Bağdadi'ye, ya ahiretteki durumun nasıl? Dedi ki vallahi yapmış olduğum o kadar ibadet ve taat, teheccüdler hepsi ne yapıldı? Hepsi uçtu gitti. Durumun nedir? Dedi ki bir gün 2 rekatçık bir namaz kılmıştım. 2 rekatçık bir namaz. Onu artık nasıl kıldıysa demek ki. Vallahi dedi o namazdan sebep benim Mevla Teala ne yaptı? Affetti, rahmet eyledi. Ya var mı acaba o 2 rekatçık namaz, onun gibi kılmış olduğumuz 2 rekatçık namazımız var mı? Yine bir İsa Aleyhisselam zamanında yaşayan bir rahip diyor ki, tabi o zaman İsa Aleyhisselam inanmış, iman etmiş. Diyor ki ben diyor sağ elime siyah taşları, sol elime de siyah taşları alırım. Bir günah işlediğim zaman sağdaki siyah taşları nereye koyarım? Sol elime. Soldaki beyaz taşları da nereye koyarım? Sağ elime. Böyle diyor akşama kadar günah sevap, günah sevap, günah sevap elimi doldururum. Gün bittikten sonra böyle bir elime bakarım. Acaba siyah taşlar mı fazla yoksa beyaz taşlar mı? Eğer diyor ki siyah taşlar fazlaysa o gün kendimi yemekten alıkorum. Yani sana yemek yemek nedir? Haram. Ama bakarım ki beyaz taşlar fazla, yaptığın hayır ve hasenat fazla, ibadet ve taat fazla. Bu sefer ne yaparım? Sana helal olsun. Yemeğini ne yapabilirsin? Yiyebilirsin. Ya muhasebeye bak ya.
Yine bir tane Evliyaullah'ın bir tanesi son zamanları ölüm yaklaştığını hissediyor. Ağlamaya başlıyor. Soruyorlar ona ki niye ağlıyorsun? Ölüm yaklaştı. O sebepten dolayı ağlıyorum diyor. Öldükten 4 gün sonra evladı onu rüyada ne yapıyor? Görüyor. Diyor ki durumun nasıl? Vallahi diyor 40 kere hac ettim. Allah-u Teala benden o haccı ne yapmadı? Kabul etmedi. 20 kere gazveye katıldım, savaşa katıldım. Allah-u Teala benden ne yapmadı o savaşı? Katılmamı kabul etmedi. İşte hayır hasanat yaptım, kabul etmedi. 60 yıl gece ve gündüz ibadet ve taat yaptım. Allah-u Teala benden onu ne yapmadı? Kabul etmedi ya. O zaman durumun nasıl? Allah-u Teala'nın rahmetine sığındım. Tam dedim ben ne yaptım? Artık cehennemi hak ettim derken Mevla Teala beni ne yaptı? Rahmetiyle muamele eyledi. Öyle. İnanın öyle. Yani kimse yapmış olduğu ibadet veya taat, makam ve mevkisine ne yapmasın? Güvenmesin. Evet. İkinci maddeyi saydık. Şimdi üçüncü madde. Evet. İslam ehline zulmetmek. Bu da ne yapar? Kişinin imanını söküp alır. Komşuna zulmediyorsun. Müslüman. Veyahut da arkadaşına zulmediyorsun. Veyahut da hanımına zulmediyorsun. Veyahut da çocuğuna zulmediyorsun. Bunu sayabilirsin, çoğaltabilirsin yani. Böyle bu zulümde de yine kişinin ne yapar? Ölüm anında imanı ne yapılır? Söküp alınır. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Şu hadisi